Kanama yok.
Bravo Emre Hoca. Hasta kanser. Toparlayıp onkolojiye yönlendirin, gerisini onlar halleder.
Kanser değil. Biyopside saf eritrosit aplazisi var.
Yok olmaz. Saf eritrosit aplazisi böyle aniden ortaya çıkmaz.
İlaç kullanımına bağlı değilse tabii. Eritropoietin hakkında yalan söylüyor.
Neden?
Bir sebebi yok. Adam su içer gibi yalan söylüyor zaten.
Her yalanın bir sebebi vardır Zeynep Hocam. Neden?
Felsefi olarak çok havalı bir laf ama tıbbi olarak bilemedim.
Ya yalan söylemiyorsa?
Biri basına bilgi sızdırmış. Şu anda herkes Önder Sezin'in hikayesine odaklanmış durumda.
Acaba içinizden birisi hastane telefonundan basını arayacak kadar şaşkın olabilir mi? Neyse, nasıl olsa cevabı öğreneceğiz. Şimdi telefon kayıtlarına baktırıyorum. Ha bu arada cep telefonu kayıtlarınıza da baktırmak durumunda kaldım.
Böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Diyeceğim ama şüpheli gözükeceğim demiyorum.
Orhan Hoca, Orhan Hoca.
Ha?
Seviyorsun konuşmayı, tutamıyorsun kendini. Ayrıca iki tane geçindirmen gereken eski karın var. Para karşılığı haber sızdırmış olabilirsin. Kovulduğu zaman ben haber verebilir miyim?
Bunun cevabını öğrenene kadar buradayım. Madem çocuk gibi davranıyorsunuz, ben de öğretmen gibi başınıza dikilmek zorundayım.
Ama ben yapamıyorum işte. Bir öğretmen gibi biri böyle başımın tepesinde cetvelle dikilince.
Sorumlu biri gibi davranabilirsin mesela.
Sorun?
Sorumluluk.
Zeynep hadi. Hadi.
Haberi sızdıran ben değilim.
Bana bir zamanlar herkes yalan söyler demişti biri. Hastanın kanser olduğunu sadece siz bildiğinize göre...
Kanser değil.
Peki tamam, ben şimdi durumu şöyle özetleyeyim. Hastanın doktorları siz olduğunuza göre o da bizi dava etmekle tehdit ediyor. Bu kadar.
Zeynep neden basına kanser olduğu bilgisini sızdırsın ki? Kanser neden adamı kötü göstersin? Eritropoietin kullanıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.